Değerli konuklar, sevgili dostlar, kıymetli canlar. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün kökleri derinlere uzanan Alevi inanç geleneğimizin zengin semboller dünyasına, özellikle de hayvan figürlerinin derin anlamlarını keşfetmek üzere bir araya geldik. Alevi kültüründe hayvanlar yalnızca doğanın bir parçası değil, aynı zamanda insana yol gösteren, hakikati simgeleyen ve kutsal mesajları ileten canlı varlıklardır. Bir tavus kuşunun zarafeti, bir aslanın cesareti ya da bir turnanın yolculuğu yüzyıllardır deyişlerimize ve ozanlarımızın sözlerine ilham olmuşlardır. Hayvanlar, insan ile evren arasındaki bağı hatırlatan bir köprü, hakikatin sesi olmuşlardır. Bugün bu sahnede bu sembollerin yalnızca edebi gücünü değil, aynı zamanda müziğimizin büyüleyici dokusunda nasıl hayat bulduğunu birlikte hissedeceğiz. Her bir deyiş bir bilgelik çağrısı, her bir nota bu derin kültürel mirası yeniden hatırlamamız için bir davettir.
Bu program sadece geçmişe bir yolculuk değil, aynı zamanda doğayla uyum içinde yaşamamız gerektiğini hatırlatan bir çağrıdır. Alevi inancının hayvanlara duyduğu sevgi ve saygı, bugünün dünyasında yeniden hatırlanması gereken değerlerdir. Son olarak, bu özel etkinliğin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese, müzisyenlerimize ve sunucularımıza, teknik personelimize en derin teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gelin birlikte bu eşsiz mirasa kulak verelim, kalbimizi açalım ve bu müziğin bize taşıdığı mesajlara ruhumuzu zenginleştirelim. Şimdi sizleri bugünün büyüsünü başlatan Hüseyin Yıldız'dan alınan Nasip Olur Amasya'ya Varırsam adlı deyişi seslendirmek üzere Sevkan Baran Özer'i sahneye davet ediyoruz.
Nasip olur Amasya'ya varırsam, varırsam, var git surnam haber getir dilinden. Ruhlar şahı Hamdüllah'ı görürsen, var git surnam haber getir dilinden. Ah gülüm gülüm canım canım canım.
Antik Yunan'da Feniks, mistik Gelenekte Anka, Hint mitolojisinde Garuda gibi örnekleri bulunur. Türk mitoloji sisteminde derin boyutlarda işlenen kuş sembolizminde insanın dünyaya gelmeden önce bir kuş şeklinde olduğu düşüncesi bulunmaktadır.
Aşık Veli Aydın'dan alınan Her Sabah Her Seher Cumbuşa Gelir adlı deyişi seslendirmek üzere Erkan Mengüş'ü sahneye davet ediyoruz.
Dağlar ya Muhammed Ali çağırır ya gel dost, dost dost ay dost. Dağlar ya Muhammed Ali çağırır ya gel dost, dost dost ay dost. Bülbül de gül için figana başlar. Ağlar ya Muhammed Ali çağırır ya gel dost, dost dost ay dost.
Deyişlerimizde bülbül bir anlamda insanın yürek sesidir. Hakikate ve sevgiye olan özlemin melodisidir.
Bülbül havalanmış yüksekten uçar adlı anonim eseri seslendirmek üzere Taner Günel'i sahneye davet ediyoruz.
Ben seni seveyim, sen de sev beni. Mevlam bir kararla koymaz insanı. Bir gün olur sen de ağlarsın beni. Şurada bir divane yarim var benim.
Alevi inancında kuş sembolizmi önemli boyutlarda işlenir. Bu sembolizmin görüldüğü unsurlardan biri de bülbüldür. İnançta genel olarak gül-bülbül ilişkisi bağlamında ele Alınan bu simgesellikte bülbül canı, gülse cananı temsil eder. Bu bakımdan İslamiyet öncesi görülen canın ruh olmasıyla benzer bir nitelik taşır. Ayrıca İslami kültürde gülün Hazreti Muhammed'in Miraç'ta yüzünün Allah karşısında terleyip kızarması sonucu dünyaya düşen bir damla terinin kırmızı bir güle dönüşmesiyle oluştuğu rivayet edilir. Kul Himmet, Alevi inancında var olan bu sembolik anlatımı Ta ki Naki askerinin nurundan, bülbül zar ediyor Ali sırrından, din serveri Muhammed'in terinden, yüzüme sürmeye gül kerem eyle mısralarıyla dile getirmiştir.
Kul Himmet'in deyişinde bülbül, bir aşık gibi hakikat arayışında dolaşan insanın sembolüdür. Bu arayış sabır ve çileyle doludur. Ali Ekber Çiçek'ten alınan 14.000 Yıl Gezdim adlı deyişi seslendirmek üzere bağlamada Erkan Mengüş, solist Tülay Göksu'yu sahneye davet ediyoruz.
14.000 yıl gezdim pervanelikte, Sıtkı ismin duydum divanelikte. İçtim şarabını mestanelikte, kırkların ceminde dara düş oldum. Gül ruhu Naciye özümü kattım, İnsan sıfatında çok geldim gittim. Bülbül oldum Firdevs bağında öttüm, bir zaman gül için zare düş oldum.
Bülbül gül için figana başlar, Allah bir, Muhammed Ali diyerek mısralarıyla dile getirmiştir.
Aşıkları yar ağlatır. Bu anonim deyiş, bülbülün çile çekmesiyle aşıkların sevgililerine olan özlemleri arasındaki bağı dile getirir. Aşık Veysel'den alınan Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün adlı deyişi seslendirmek üzere Aziz Erdoğan'ı sahneye davet ediyoruz.
Gafil gezme şaşkın, bir gün ölürsün, bir gün ölürsün. Dünya kadar malın yarim, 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 yarim olsa ne fayda?
Bülbül, Alevi deyişlerinde bir aşık olarak insanın yolculuğunu, gülse hak, sevgi ya da varlığın özünü temsil eder. Bu semboller yalnızca doğayı değil, insanın ruhsal arayışını ve aşk yolundaki sabrını ifade eden güçlü birer metafordurlar. Pir Sultan Abdal'dan alınan Viran Bahçelerde Bülbül Öter Mi adlı deyişi seslendirmek üzere Eser Gündüz'ü sahneye davet ediyoruz.
Viran bahçelerde bülbül öter mi? Gönül eğlencesi yar olmayınca, merhemsiz yareler ona biter mi? Bir gerçek veliden el almayınca, hey dost, hey dost, hey dost, el almayınca.
Pur Himmet eserinde Sebbül Mesani kitabın okusan, türablıktan âlâ yol mu bulunur? Bülbül olsam, dört kapıda şakısam, türablıktan âlâ yol mu bulunur? Mısralarıyla kendini bir bülbül olarak sembolize etmiş ve hakikate ulaşmak için dört kapı 40 makam aşamalarına katılmak istediğini belirtmiştir. Davut Sulari'den alınan Seher Vakti Kalkan Kervan adlı deyişi seslendirmek üzere Naciye Turan'ı sahneye davet ediyoruz.
Seher vakti kalkan kervan, yenilerde mezar gelir. Seher vakti kalkan kervan, yenilerde mezar gelir. Bir güzele düşen gönül, çiçeklenir koru Bir güzele düşen gönül çiçeklenir, korulanır.
Aleviler turnanın sesini Hazreti Ali'nin selamı olarak algılarlar.
Hazreti Ali'nin turna donuna girip uçtuğunu, giderken sevdiğim sesini işitsem, gökte gönül turnam uçmuş gibidir mısralarıyla sembolik bir çerçevede ele almıştır.
Kerbela'da öten dertli turnalar adlı deyişi seslendirmek üzere İrem Orak'ı sahneye davet ediyoruz.
Hüseyin'e değdikçe hançerler oklar, arşa direk oldu ahu firaklar. Perişan oldu bu masumu paklar. Evladı Aliler zar elendi mi? Evladı Aliler zar elendi mi? Oy zalim dünya.
Alevi inancındaki turna tezahürünün eski Türk inanç sisteminde kutsal turna tezahürüne yakınlık göstermesi de mühim konulardandır. Alevi inancında geçmişten sonsuzluğa giden yolda, yoklukta, varlığın sırrına nail olmuş olan turnayı cem ritüellerinin temeline yerleştirmişlerdir ki buna turna sema adını vermişlerdir. Bu bağlamda turna Allah aşkıyla yola giden ikrar sahibinin canı, turna sürüsü ise tek bir vücut ile ilahi aşk için yola koyulan, yani semah dönen canları ve cem ayini temsil etmektedir.
Gitme turnam gitme, nereden gelirsin adlı deyişi seslendirmek üzere Ali Haydar Tumar ve Necla Beyaz'ı sahneye davet ediyoruz.
Gitme turnam gitme, Nereden gelirsin? Nereden gelirsin? Sen nazlı canan, benzersin turna. Her bakışta beni mecnun edersin. Gönülde mihmanda dost, benzersin turna. Dost nenni nenni, dost nenni nenni.
Turna Allah aşkıyla yola giden ikrar sahibinin canı, turna sürüsü ise tek bir vücut ile ilahi aşk için yola koyulan, yani semah dönen canları ve cem ayini temsil etmektedir. Aleviler, turnanın Tanrı'ya ulaşmak için sürekli yol kat ettiğine ve yine ölümsüzlüğün turnaya has bir şey olduğuna inanmışlardır.
Derdim Çoktur, Hangisine Yanayım adlı eseri seslendirmek üzere Uğur Çit'i sahneye davet ediyoruz. Hazreti Muhammed Cebrail ile miraca çıktığında karşısına bir aslan çıkar ve sürekli kükrer. Hazreti Muhammed aslanın kükremesinden çekinir. Cebrail Hazreti Muhammed'in aslana bir yüzük vermesini ister. Hazreti Peygamber aslanın ağzına yüzüğünü atar. Hazreti Muhammed Kırklar Meclisi'ne geldiğinde Hazreti Ali'yi ve parmağında aslanın ağzına attığı yüzüğü görür ve aslanın Hazreti Ali olduğunu anlar.
Sabahın seher vaktinde Ali'yi gördüm Ali'yi adlı deyişi seslendirmek üzere bağlamada Ali Haydar Tumar, solist Gülsüm Hoş'u sahneye davet ediyoruz.
Sabahın seher vaktinde Ali gördüm Ali'yi.
Eğildim niyaz eyledim, Ali gördüm Ali, Ali gördüm Ali, Ali gördüm Ali.
Alevi deyişlerinde aslan, cesaretin, adaletin, liderliğin ve kutsallığın önemli bir sembolüdür. Aslan, Alevi inancında özellikle Hazreti Ali ile özdeşleştirilmiştir. Hazreti Ali'ye sıklıkla Haydar-ı Kerrar, yani Aslanlar Aslanı ünvanı verilmiş ve bu ünvan Alevi Bektaşi şiirlerinde sıkça yer bulmuştur. Aslan aynı zamanda Hazreti Ali'nin yiğitlik ve adaletle hüküm süren kişiliğini sembolize eder. Arslan Ali meydanlara çıkınca, düşman kaçar, dostlar coşar sevince. Odur bize hak yolunda rehber, Ali'nin nuru bizleri sarar. Halk şairimiz Baba Kazım'a ait olan Köroğlu Koçaklaması adlı eseri seslendirmek üzere Daimi Cengiz'i sahneye davet ediyoruz.
Hayleme Korolu vano hey hey hey. Oşta ostore kırra kudanu tepeyi. Hayleme Korolu vano hey hey hey. Oşta ostore kırra kudanu tepeyi. Korolu vano hayva hay hayva hay. Tifongi zat biyo kotora deste şaniye malugayı malugayı. Korolu vano hayva hay hayva hay. Tifongi zat biyo kotora deste şaniye malugayı malugayı.
Alevilikte ulviyete nail olmuş kişilere At donuna girip tayyi mekan ve tayyi zaman eyledikleri bir mistisizmi görmek mümkündür. İnanç yapısının içerisinde Kırat Sema adında bir semah vardır ki bu ritüel atın mezhep uygulamalarındaki yeri hakkında oldukça belirgin kanıtlar sunmaktadır.
Ceren Aytaç'ı sahneye davet ediyoruz.
Kudret kandilinden balkıyıp duran Muhammed Ali'nin nurudur billah. Zuhur edip küffarın meskenin duran, elinde Zülfikar Ali'dir billah. Elinde Zülfikar Ali'dir billah.
Rivayete göre Düldül, Mısır hükümdarı Mukavkıs tarafından Hazreti Muhammed'e hediye edilmiş, Hazreti Muhammed Düldül ile birçok savaşa girmiş ve daha sonra Düldül'ü Hazreti Ali'ye bağışlamıştır. Düldül'ün hızı ve atikliğinden başka bir diğer özelliği bir insan kadar anlayışlı olmasıdır. Onun bu niteliği rivayetlerde yoğun bir şekilde yer alırken Hazreti Ali'nin cenknamelerinin çoğunda da Düldül'e rastlamak mümkündür. Kul Himmet, Düldül'ün bahsi geçen bu özelliklerini Hüda kan emrinde, kaf ile nunda, bunu bilmek gerek çarhı gerdünde, Zülfikar elinde, düldül altında, cesareti Murtaza'ya verdiler mısraları ile işlemiştir. Savaşlarda Hazreti Ali'nin en büyük yardımcısı ve koruyucusu olan bu atın Anadolu sahasında ayak izlerinin görüldüğüne dair inanışlar bulunmaktadır. İnanışa göre Düldül bir kaya üzerine ya da bir oyuğa ayak izini bırakmıştır ve onun ayak izinin olduğu yerlerde bolluk ve bereketin olacağı inanışı mevcuttur.
Özelliğin geçtiği önemli bir nokta anlatısı da Miraç anlatısıdır. Hz. Muhammed Burak adlı bineğiyle miraca yükselmiştir. Bu durum Alevilikte yoğun şekilde işlenen konulardandır. Kul Himmet, Burak adlı atın bu sembolik boyutunu gökten yere indirdiler Burak'ı, hu deyince yakın eyler ırağı, dünyadan ahirete yanar çerağı, öğlen namazını kıldığım zaman mısralarıyla dile getirmiştir.
Bize gelen olur tayyarem, bahri
Olman oldum gelen kendidir. Aşığıyla maşuğa destur veren, düldülün üstünde binen kendidir. Şems-i kameriydi Bahari Haydar, derdimize derman ver aman ver ver.
Kul Himmet şiirlerinde arı ve bal sembolizmini bir zamanlar türabda yattım, türlü türlü çiçeklerden bittim, arı ile çok bal yaptım, ballarım Ali çağırır dörtlüğüyle işlemiş ve Hazreti Ali sevgisinin sembolik bir anlatım biçimi olarak hakikatin Hazreti Ali'de gerçekleştiğini ifade etmiştir.
Dervişi, bal da dört kapı 40 makamın sonuncusunu yani hakikati simgelemektedir. Arının amacı sürekli olarak bal yapmaktır. Dervişin amacı ise hakikate ermek olmalıdır. Bu bağlamda derviş, hakikat yolunda arı gibi çaba sarf etmeli ve ikrar vermelidir. Kul Himmet, Hazreti Ali'nin kutsallığını Hacı Bektaş'a atfetmiş ve Hacı Bektaş'ı bal yapan arıya benzetmiştir. Ve bu durumu arının yaptığı bala benzersin, şu garip ellerde gönlüm eylersin, bent edüben ikrarına bağlarsın, sailin sattığı kul Hacı Bektaş diyerek ele almıştır. Pir Sultan Abdal'dan alınan Tevhid adlı deyişi seslendirmek üzere bağlamada Aziz Erdoğan, solist Suna Erkol'u sahneye davet ediyoruz.
Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şal içinde. Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şal içinde. Aptallar dükkanını açmış, ne istersen var içinde. Arifler dükkanını açmış, ne istersen var içinde. Ne istersen var içinde.
Alevi inancında bu semboller doğayla olan bağımızı hatırlatır. İnsan yalnızca aklıyla değil, aynı zamanda çevresindeki canlılara gösterdiği sevgi ve saygıyla da var olur. Bugün burada dinlediğiniz eserler bize bu sevginin ve saygının en güçlü temsillerinden birini sundu. Bu anlamlı etkinliği mümkün kılan herkese içtenlikle teşekkür etmek isterim.